Sizce bir ülkenin sağlık sisteminin ayakta durması için kaç doktora ihtiyaç vardır? Uluslararası çalışmalara göre bir ülkenin sağlık sisteminin nefes alabilmesi için her 10.000 kişiye yaklaşık 20 doktor düşmesi gerekiyor. Dünya tablosuna baktığımızda devrim ruhunun ülkesi Küba 10.000 kişiye 94 doktor ile ilk sırada yer alırken lüksün ve Formula 1'in kalbi Monako 88 doktor ile ikinci sırada. Nobel ödüllerinin ülkesi İsveç 71 doktor ile üçüncü, klasik müziğin ve Alpler'in ülkesi Avusturya 55 doktor ile 7. sırada yer alıyor. Peki Türkiye kaçıncı sırada? Türkiye 10.000 kişiye düşen doktor sayısı 22. Bu rakam dünya ortalamasının hemen üzerinde. Ancak birçok gelişmiş ülkenin hala gerisinde. Listenin sonunda ise çarpıcı bir tablo var. Güney Sudan'da 10.000 kişiye düşen doktor sayısı yalnızca bir.